Birinci Meşrutiyet, Osmanlı'da anayasal dönem. Tanzimat ve ıslahat fermanlarıyla başlayan modernleşme süreci, Osmanlı aydınları arasında yeni bir yönetim biçimi arayışını tetikledi. Jön Türkler olarak bilinen genç aydınlar, mutlak monarşi yerine meşrutiyet adı verilen anayasal bir rejimi savunuyorlardı. Bu çabalar sonucunda bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Birinci Meşrutiyet ilan edildi ve Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk anayasası olan Kanun-i Esasi yürürlüğe girdi. Birinci Meşrutiyet, Osmanlı Devleti'nin tarihinde ilk kez anayasal monarşiye geçiş yaptığı önemli bir dönüm noktasıdır. yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda ikinci. Abdülhamid tarafından ilan edilen bu rejim, Kanun-i Esasi'yi yürürlüğe koydu ve padişahın mutlak yetkilerini sınırladı. Bu dönem halkın temsil edildiği bir parlamento olan Meclis-i Umumi'nin açılmasıyla da simgelenir. Meclis, halkın seçtiği milletvekillerinden oluşan Meclis-i Mebusan ve padişahın atadığı üyelerden oluşan Meclis-i Ayan olmak üzere iki kanattan oluşuyordu. Ancak bu anayasal dönem kısa sürdü. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane eden ikinci. Abdülhamid, on dört Şubat bin sekiz yüz yetmiş sekizde Meclis-i Mebusan'ı kapattı ve anayasayı askıya aldı. Böylece otuz yıl sürecek olan ve istibdat dönemi olarak bilinen mutlak monarşi devri başladı.